Ben onların abiydim ama onlar beni babamızdan daha çok onurlandırdılar. Kardeşlerimdi. Beni omuzlarında kraliyet tahtına taşımak istemişlerdi. Hep yanımdaydılar, her zaman benimleydiler. Bugün beni onların cesetlerini, onları taşımaya zorladın sen. Neden? Hayır. Sen bir hata yaptın. Bir hata yaptın ve bunu sana ödeteceğim. Ellerimden kurtulamayacaksın.
Oğulların için yas tutmanın zamanı değil, Tanrı'ya şükretmemiz gerek Gandhari.
Bu düşünce kendini avutmak için yeterli olabilir. Kendine bunları demek sana yetebilir. Ama ben ne yapayım? Ben bir anneyim sadece. Benim dualarım sayesinde Tanrı bana bu nimeti verdi sonuçta. Nasıl bu şekilde geri alabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.